Demek sahurda da yayınlanalım diyorsun. İlginç bir öneri.
Yeni konseptimizde Ramazan'la ilgili popüler meslekleri tanıtacağız. Pideci, dilenci, davulcu, Nurhan Damcıoğlu, Ahmet Özhan. Bu tip meslekleri tanıtmayı düşünüyoruz. Fazla rakibimiz yok. Bizi bir tek Nihat Hoca'nın zorlayacağını tahmin ediyoruz.
Nihat Hoca. Radikal bir öneri. Dilenci, pideci, davulcu. Bunlar geleneksel anenelerimizdir. Bu fikrin düşünmeye değerdir. Ramazan güzeldir. Tuttum bu fikri. Startı veriyorum.
Peki efendim, ben hemen ön çalışmalara başlıyorum o zaman.
Başla Şadi, başla. Lak lak edip boş boş oturacağınıza böyle şeylerle gelin bana. Bravo Celal, aferin Cengir. Kutlarım seni Şadi Celal Cengir.
Efendim Furkan. Ne 300 mü? Kitle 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 kitle. La abi sen 300, 150'den fazla vermezler ona ya. 150'si benim bak, okey. Tamam mı? Haydi bakalım öptüm.
Fıtı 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 fıtı.
Hala senin ne işin var burada?
Zehra ile oturuyorduk. Zehra gitti, ben kaldım. İstemiyorsan gideyim.
Ne alakası var ya? Onu mu kastettim ben? Zehra nerede?
Sormaz olaydım. Söyleyeyim sana da.
Yok yok. Anlatma, vazgeçtim.
Sadi, bir rahatsızlığı mı var bu kızın? Küçükken de böyle miydi bu?
Böyleydi hala. Hep böyleydi.
Şimdi birkaç soru soracağım Zehra'nın tepkilerini ölçmek için. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Babamın.
Büyüyünce ne olacaksın?
Vejetaryen.
En çok sevdiğin çizgi film?
Clementine.
Sen benim kızım ol artık. Gitme annenlerle.
Şartlardan anlaşırsak olabilir.
Bu nasıl çocuk ya?
Anne bana bu koltuktan alın, çok rahatmış.
Doğru. Hep böyleydi.
Fıtı fıtı fıtı.
Sen bizim mahallenin Ramazan davulcusunu tanıyor musun hala?
Niye tanımayayım ki Sadi? Herkes gibi ben de kalkıyorum sahura. Neyin peşindesin sen? Ha? Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Bir şey ima etmeye çalışmıyorum ya. Yeni bir konseptimiz var. Onunla ilgili görüşmem lazım. Tanıyorsan adresini soracaktım.
Ay aman ben de bir şey sandım. Ayol bizim berber Muhsin'in yeğeni o. Biliyorsa yerini söyler sana. Tanıyor musun sen?
Tanıyorum, tanıyorum. Ben bir gidip bakayım ona.
Ay. Daha da iftara çok var biliyor musun? Nasıl geçecek bu vakitler Sadi? Ha?
Masanın üstündeki erik çekirdeğini görüyorum hala, sulu sulu. Üzerine damlatmışsın, şapur şupur yemişsin yine. Aynanın önündeki süs değil, bildiğin içi boş su sürahisi. Ayrıca elindeki tuz izlerine bakılırsa eriği tuza banarak yemişsin. Susamışsın haliyle. Tutmuyorsan tutmuyorum de hala, niye saklıyorsun?
Münasebetsiz.
Bir de etrafta bardak falan da yok ya. Kafana mı diktin sen sürahiyi?
Of.
O koltuğun altındaki erik tabağını da al. Çekirdekler hep karınca yapıyor.